Aa şurada köpekler bir dakikacık burada Eba, ismi Eba lan, Eba Unicorn diyor, oha. Eba buraya, Eba buraya bile gelmiş yani. Kasveti bulut yerden ya, gözlerden yaşlar düşüyor burada, kara bulutlar kükreşiyor, yıldırım çat pat oluyor. Pizzalı mikrofonlu pizza tab a bak böyle söyledik he. Bak mikrofonu ağzıma doğru tabucu da tabucu da tabucu. Ablam benden gözlerini alamıyor. Bana aşık oldu galiba. Evet, ben de ona aşık oldum. Evet. Gördüğünüz gibi. Üstada bir şeyler oluyor. Üstad kafayı yedi. Üstad çıldırdı üstadlar. Merhaba üstadlar, manifestlerden selamlar, iyi seyirlerimiz olsun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Would You Rather oynayacağız. Evet, sen neyi tercih edersin? Oynayacağız, biliyorsunuz ki bu oyunu daha önceden oynamıştık. Aa şurada süre sayıyor lan, ne oluyor? Bomba mı patlayacak lan? Fanatlarımız yine oyuna girdiğimizde bizi karşılıyor. Shoplardan bir şeylere bakacağız. Shop paramız şu an pointimiz sekiz bin yedi yüzmüş duruma göre. Bakarız şimdi, içeri geçe... Ha içeri geçtim, tamam. Have no gravity, extra gravity. Aa, ekstra yer çekimi aldım lan. Şöyle zıplamaya çalıştığımda bak falan oluyor. Hayır bak. Abi böyle takla takla yürüyorum lan, ne güzel. Vallahi kaslı bir şey gibi böyle nasıl bir şekle büründüysek artık. Diğerlerinde de hiç gravity yok bu arada, dur. Bizde şey var şimdi. Bu ne? Gravity coil. Bak gravity coil bile kaldırmıyor bize, öyle bir şey ki bu. Hadi lan, heh, normale döndü ya. Sonunda böyle vurmalı zıplamalı şey, karakterimi de değiştireceğim, üşeniyorum abi. Bu arada animation olarak Superior güzel mi yoksa cartoony falan, böyle özellikle yürümek için bana bir animasyon lazım. Polis officer mı suçlu mu? Ee, bence biz polis olalım. Polis olmak iyidir abi, böyle hırsızları, suçlular var ya, böyle içinizden geçeceğiz biz sizin şimdi. Heh. Polis üstad beyiniz, şimdi sizler gelin böyle bakalım, tutuklayamıyoruz hayır. Oyun sesini de azıcık kıstım bu arada çünkü şey e, arkada telifli müzik falan çalabilir ve böyle de bayağı değişik durdum çünkü kafamda o kadar şey var ki anasını satayım. Ha, bu da terlik gibi lan böyle. Valla nasıl ayakkabı bu? Böyle pijama gibi durdu la bu polis üniformasından çok. Kılıç mı paintball gun mı? Kılıç abi, paintball gun oyuncak bir şey ama kılıç insan gebertebilir, o yüzden kılıcı seçin, kılıç. Evet, kılıçlı polis beyiniz böyle gö...
Ne oldu lan orada, öldü mü bilmiyorum ama ne oldu bilmiyorum şu an. He, şurada mini game'ler varmış, biz biraz bunları oynayalım. Biraz bu da oyun dışına çıkalım yani. Çünkü zaten öncekilerden obstacle course. He. Bu neymiş? Bu galiba bir parkur. Bunu böyle yapıyoruz işte ya. Böyle kelliğine yapacaksınız böyle böyle bir tamamlayıp şey yapalım biz. Hangisi şans şey mi? Yok değilmiş. Şöyle bakalım. Şöyle geç geç. Aa dur. He, bak bunu beklemek lazım. Ta tamam. He. Lan bak bunlar, aa bak. Şöyle hileyle bakacağız bunlara çünkü geçmesi zor yoksa. Heh, şu sağlam, şuradan geç. Şuradan, tamam. Şimdi şuradan şöyle zıpla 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 da sağa doğru lan. Burayı bitirince bir şey verecek miyim? Bak muhtemelen şu kırmızılardan geçmek yasak. Kırmızılara dikkat edelim. Of, az daha düşüyordum yalnız. Şöyle geldim. O iki yüz puan için buraya tıklayacağız. Ve evet, gördüğünüz gibi puanımız geldi mi? Puanımız da gelmiş mis. O objective complete'i tamamladık. Açıl susam açıl, burada ejderha dinozora dönmüşler, robota dönmüşler burada. Bu arada doğum günüm şaka maka bayağı yaklaştı. Bu videoyu muhtemelen ben doğum günümden bir gün önce atacağım. Evet, doğum günüme video yetişmeyecek. Doğum günümde bana bir bir şeyler falan <laughs> bağış yapın bana grubumdan bir şeyler. Roblox mu oynarsın Minecraft mı? Abi Roblox oynayın, Minecraft iyi değildir. Minecraft eskidi artık be. Hacı ben zaten Roblox karakterim, bir de bu üstüne bunu değiştiriyor. Ayıp ayıp, vallahi ayıp bak. Daha tam yüklemedi, gri kafalıyız. Bak bunlar böyle Steve, aa Steve bir şeyle vuruyor lan. Oturum aç ve görünüşünü değiştir. Roblox gördüğünüz gibi. Kendi görünüşünüzü değiştirmek için Roblox'a hemen kayıt olun üstadlar. Evet, reklam nokta exe. Normal halimize döndük. Bakın ben kayıt oldum ve karakter böyle. Siz de böyle şeyler istiyorsanız kayıt olun. Uzaylılardan insanlar daha çok korkar, o yüzden uzaylı olalım. Aa, uzaylı olduk ahanda. Şimdi var ya güzel bak, böyle haşmetliyiz bak lan, öf. Kızgın profesör bilmem ne bir şeyler. Artık profesör, doçent, doktor gibi oldum böyle ya. Ne alaka bilmiyorum ama oldum işte. Oha anasını satayım, böyle bir müzik yok cidden, öyle bir şey çalıyor ki. Anime müziği falan galiba ya. Bilmiyorum, anime açılış müziği falan olabilir. Anime de hiç izlemedim bu arada ama izlemeyi düşünüyorum, biliyorsunuz Discord P P'sinde ben hep anime kullanıyorum. Neden? Çünkü benim hoşuma gidiyor, evet. Dango olmak mı? Dango yemek mi? Dangala, dango olursam dangalak heriflere düşmüş olurum. Ben dangalak olmak istemediğim için dangalak yiyeyim. Evet, dango bana dangala anımsatıyor ilk duyduğumda. Evet evet, dangalaklarımız geldi. Şimdi bunu yiyelim, evet. Dangal, dangolak yiyen, dango yiyen bir uzaylı.
Ve bitti. Oğlum bu kadar çabuk muydu lan? Aa dur sen içine gireceğim. Aa gözünde çok sıkıcı bu çok tatlı ama ben çok çok tatlı aman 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 aman. Aa şurada küp şeklinde bir dakikacık burada Eba ismi Eba lan. Eba Unicorn diyor. Oha. Eva buraya, Eva buraya bile gelmiş yani. Bloxy'ye içmek gibi Bloxy Cola. Bloxy Cola çünkü Bloxy, Bloxy içki ismi gibi bir şey. Haram haram lan. İçki içmeyin. Haram. Kötü şeyler onlar. Bak al Bloxy Cola. Kolası daha iyi işte. Abi Bloxy'nin ne olduğunu, Bloxy bizim namı değer çamaşır suyu lan. Çamaşır suyu olayını hatırlayan birkaç insan çıkar mı bilmiyorum ama.
Enerji içeceği alacağım.
Ben de aldım.
Gerçi çamaşır suyu paketine de benziyor. Bloxy çamaşır suyu. Her yerde içmek için ideal.
Bak böyle çok güzel kavruyor lan. Of eline düştüm ben bunun bak. Öyle bir güzel kavruyor ki gördüğünüz gibi. Öf. Hoverboard'un olması mı? Aslında hoverboard'un olması böyle değişik bir şey. Aslında yani böyle bir şey. Ya normal hoverboard'u seçeceğim ben ya. He bu uçan bak. Bu normali, bu uçan ama çalışmıyor bu. Ne? Laga düştü. Değil, abi bu, bu çalışma mekanizmasını kim yapıyor bunu ya? Puh yazıklar olsun anasını satayım ya. Öf. İlla bize reset çektireceksin he. Eh. Mutlu olmak mı, üzgün olmak mı? Sence, sence oyun hangisi olabilir? Sence yani ben öyle üzgün kırık yıkık taklidi yapacaksam üzgün de olurum ama ben mutlu olmak istiyorum bak. Benim tepemde güneşler... Aa hızlandım lan. Aa bunlar kasveti buludu kükreşiyordu, kasvet olmuş bunlar. Ama ben ben niye hızlandım lan? Harbiden bak bende güneş peti yok ama ben hızlandım. Böyle hızlı velet oldum lan ben burada. Valla hızlı böyle etrafta doğan veletler oluyor ya bir iki böyle yaşına. İşte onlar gibi oldum anasını satayım. Böyle bir şey olmaz ya. Kasveti bulut yerden ya, gözlerden yaşlar düşüyor burada. Kara bulutlar kükreşiyor, yıldırım çat pat oluyor. Valve Electronic Arts bilmiyorum, ikisi de olabilir. Vallahi benim kafama gelir. Vallahi ikisinin arasından da mal gibi dolaşırım. Hangisi çıkarsa artık nasibimizde ne varsa o olsun anasını satayım. Ve aa ne seçti lan? Bilmiyorum ama ben yani bilmiyorum bu ne ya? Electronic Arts galiba, bilmiyorum. Ama Electronic Arts olabilir çünkü futbol Electronic Arts diyecektim ve geberdim. Çok güzel bir şekilde geberdim hem de. Bayağı güzel bir şekilde geberdim. Eba Unicorn, evet. Eba'ya sen bu kadar düşkün müsün gerçekten? Sen Türk müsün onu bile bilmiyorum ama neyse. Zaten server Rus dolu böyle. Normal ya nasıl okunuyor artık bilmiyorum ya. Rusçam da köreldi anasını satayım. Rusça zaten bilmiyordum. Şimdi alfabesini de unuttum yani öyle. Sonic mi Mario mu? Ee, bence ne olabiliriz buradan? Ben Mario'yu daha çok seviyorum. Epimi Mario. Bak bunlar Sonic. Bunlar ancak hızlı koşuyor. Bunlar bir de yuvarlanmıyor muydu la? Siz bir yuvarlansanız böyle bir takla atıp kendinize gelseniz biz bizim de zıplamamız lazım. Bu nasıl bir Mario lan?
<laughs> Çarpılmış ki. Neyse böyle gördüğünüz gibi dash yapa yapa böyle geçiyoruz ya. Dash yapa yapa etrafları geçiyoruz. Ben nedense bunu dash gibi hissettim. Böyle bir kırk beş derece eğimli bir yürüme açımız var. The Pulse mı The Crew mu? Vallahi ikisini de bilmiyorum. Bir şey yönüne bak. Şu ortada duruyorum. Ne verirsen artık ya, ne çıkarsa bahtımıza, nasibimizde ne varsa o olur. Şöyle aa dur, beni nereye attı? He, beni buraya atmış. Ben, burası neydi lan, unuttum, neyse aman. Ha böyle de yakışıklı çocuk oldu he. Bu robotlu insanlı değişik bir şey olmuş bu. Bu Dominus kafalı zengin olmuş. Biz de e, kekos olduk. Ortam kekosu olduk böyle şey. İşte ne bileyim elli kuruş ver la tırrek. La tırrek elli kuruş versene la. Ya geç çık. Ana, anasını satayım. elli kuruş ver, elli kuruş, elli kuruş ya. elli kuruş, başka bir şey istemiyorum. elli kuruş. elli kuruş ya valla. Ha, elli sent de olur ya, elli, elli olsun yeter. Dinozor mu, unicorn mu? Uni uni unicorn, unicornları severim. Bu şey çılgın hırsızı hatırlattı bana. Puh. Ee, ve şuradan evet o sahneyi şu an koyamayacağım. Çünkü koyarsam muhtemelen telif benim ağzıma edecek. O yüzden I hate unicorn, sen Senin üstada saygısızlıktan seni banlayacağım sunucumda. Sen ya sunucumda değil, seni direkt kanalda, seni her hayattan banlamak lazım seni. Unicorn sevilmez mi lan? Bak şuna gel, bak şunun tatlışlığına gel. Unicorn sevilmez bak, bir de va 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 diye müzik çalıyor. Va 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 diye. Roblox oynamak mı, Minecraft oynamak mı? Burası Minecraft. Bu sefer Minecraft seçeceğim. Az önce Roblox seçtik, oturum açtık falan, bir şeyler yaptık ya. Biz zımbırtılar ettik. Şimdi burada Minecraft, Minecraft karakteri. Aa, Minecraft karakterin yürüyüşü lan, ne güzel. Arkada Minecraft müziği çalıyor. Steve benim elime blok ve kılıç zırh, bu ne ya, böyle fakir kıyafetlerle kaldık, fak fakir olduk. Öttürme şu boğazanı, seni kim öttürüyorsa artık şikayet edeceğim ya. Üstad yeter yeter valla. Valla yeter. Bunu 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 yeter lan. Ee, salyangoz gibi yavaş uçmak mı, çita gibi hızlı koşmak? Çita gibi hızlı koşmak. Çünkü ben koşucuyum abi. Evde şuradan şuraya beş yüz, e, yüz kırk altı bin kez koştum yani. yüz kırk altı bin kilometre toplam koşma hızım var. O yüzden böyle koşalım da koşalım, şahit olalım. Abi bunlar hızlı uçuyor ama. Haksızlık, ben yerimden kalkamıyordum ya. Şöyle of, zıpla zıpla, uç üstad uç böyle. Koştu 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 koştu, at gibi koştu, at gibi koştu, at gibi koştu. İşte bu ya. Hoverboard'un olması mı, actual hoverboard? Actual hoverboard daha güzel, böyle uçmalı uçmalı ama çalışmıyor. Çünkü normal hoverboard çalışmıyor abi. Bunun oyunda sorun var, normal, normal hoverboard çalışmıyor bak. Bu, bu çalışsın, çalışsın bir zahmet değil mi?
Çalış, çalış, çalış anasını zaten. Aa, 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 dur çalışıyor lan. Dur az önce çalıştırdım ben bunu, bir dakika. Klavye random atınca çalıştırabiliyorsunuz ama olmuyor. Şimdi bir de shop'umuza geçelim. Shop'ta alabileceğimiz bir şeyler olabilir. Şu hoverboard çalışmıyor. Hoverboard'a gitmeyin. Hoverboard çalışmaz. Ya burada itemlerin bazı şey, item var işte. Aa anasını satayım diyor ya. Uzatmayın işte. Tam çevreye ne gerek var? Evil Green Science Guru bu doksan bin ne lan bu? Bir tek kullanılmış bir de. Mikrofon alsak mı lan? Mikrofon alıp şarkı söyleyeceğiz. Aynen mikrofon alalım. Kıymetinizi bilin bakın. Discord o kadar arkadaş benden şarkı istiyor ama söylemiyorum. Burada söylüyorum bak ya. Burada söylüyorum. Burada derim bilin. Cheeseburger mi pizza mı? Ya pizza abi, pizza güzeldir ya. Pizza candır ama şimdi cheeseburger, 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 cheeseburger yeter anasını satayım da. Pizza, pizza yiyin, pizza, pizza güzeldir. Ben evet, bu arada gerçekten pizzayı daha çok seviyorum ben hamburger. Pizzalı, mikrofonlu pizza. Tab, a. Bak böyle söyledik he. Bak mikrofonu ağzıma doğru. Tabucu da. Evet. Kadın adam mı gingerbread herifi mi? Ben gingerbread herifi olalım. Gingerbread herif. Şimdi evet burada gingerbread herifi olduk. Böyle kafamızda değişik değişik şeyler var. Panda maskemiz şurada kalmış. Şöyle karışık bir şey olduk. Hacı bu müziği nerede duysam tanırım. Gıcık çocuk videolarında kardeşimin izlediği, beş yaşındaki kardeşimin durmadan izlediği çocuk videoları aklıma geliyor. Şu şarkıdan bıktım. Yeminle bıktım. Salın lan. Let me eat myself. Kendini mi yiyeceksin? Üstad ben yiyeyim ya. Ben hem kendimi yiyeyim hem seni yiyeyim. Nasıl fikir? Bence gayet iyi fikir. Bir eve kurt adam mı vampir mi? Burada tercihimiz vampir. Vampir. Şimdi cheeseburgerli şeyli değişik bir adam olacağız. Bu şarkımızı beğenmeyenlerin kanını emiyoruz. Kurt adam düşmanı olduğu gibi sizlerin kanını emecek. Kan, bunda kan fetişi var, lütfen dikkat edin yani. Abi bu soruyu kaç kez sordum, ben hiçbir şey istemiyorum. Ç- Aa çıkınca her şey gidiyor ya. Öf. Neyse ben bir su içip geldim. Bu sefer unicorn olun abi. Dinozor, unicorn seç. Bir de unicorn'u seçin. Unicorn'dan güzeldir. Unicorn'u herkes sever. Gördüğünüz gibi nasıl nasıl böldüğünü duyduğunuz adamı değil mi? Böyle diyor işte. Gerçekten şarkıyı böyle dinleyince bayağı bir komik oluyor bak. Yine kırk beş derece altmış derece açılan yürüyor bu. Roblox mu Minecraft mı? Ebesinin nikahı yani. Neden? Çünkü bunlar aynı şeyleri sorup sorup duruyor. Aa dur lan, bunun üç parm bunun dört parmağı var. Lan bak bir iki üç dört, oğlum bu nasıl bir şey lan? Cidden bir şey yapacaksanız doğru yapın. Ablam dört parmaklı o, manyak mısın sen? Bak içeride iç içe geçmişiz zaten, saçın arkası arkada. Aman tanrım diyor. İşte bak böyle olur işte, saçın arkada oğlum sen Oğlum diyeceğim kız la bu. Vallahi ben de iyice kafayı yedim ya. Ben iyice kafa benim G G, beyin G G. Lan koş koş koştur koştur koştur. Lan çabuk ölmek mi yavaş ölmek mi? Çabuk geberelim, evet. Hemencecik geberelim abi. Böyle çabucak ölelim de hani acısı az olsun. Zaten geberince her türlü ölüyorsun yani. Yavaş mı öleceksin, hızlı mı öleceksin? Her türlü ucunda ölüm var. Bari hızlıca öl de hemen kurtulalım. Evet, çok fazla anasını satayım dediğimin farkındayım. Ne kadar benim gibi YouTuber'lar arkadaşlar dediği kadar ben de o kadar anasını satayım dedim ama ne yapayım anasını satayım? Böyle başka bir şey mi diyelim ya? Bok tadında dondurma mı, dondurma tadında bok mu, gebermek? Gebermek. Reset çek. Evet, ikisi de çok kötü şeyler. İkisi yerine de gebermeyi tercih edebilirsiniz. Gerçekten üçüncü seçenek gebermek çok mantıklı bir ve makul bir seçim. Ablam benden gözlerini alamıyor. Bana aşık oldu galiba. Evet, ben de ona aşık oldum. Evet. Gördüğünüz gibi. Üstada bir şeyler oluyor. Üstad kafayı yedi. Üstad çıldırdı üstadla. Ya pu ama ya, senin oyun gibi oyununa da başlayacağım ya. Yeter yeter. Ben mini game'den bir daha obstajlarımı çözeceğim ya. Bu nedir ya? Bu nasıl? Bu ne rezalet? Bu ne kepazelik? Bu ne? Bu nasıl bir... Ama ama ya. Neyse, ben şu obstajla korsemi çözeceğim sakin sakin. Kimse beni ellemesin ha. Bacım buradan bir gitsene. Ben burada sakin sakin obstajla coğursemi çözeceğim ben burada. Şimdi bak burada şöyle hileyle hurdacıyla sonra şuradan da şöyle e, bakalım e, evet e, bunlar görünmez oluyor. Sonra bunlar bir daha gelecek. Bunların rengi sürekli değişiyor falan filan işte. Sonra böyle bunları hileyle hurdayla buluyorsunuz falan falan, pembeden geçiyorsunuz falan. Sonra şöyle atlıyorsunuz atlıyorsunuz. Sonra da şöyle gelip gelip şurada kırmızıya değmemeye çalışıyorsunuz falan. Burada geberebiliyorsunuz yani, dikkat edin. Dikkat dikkat, yavaş üstad yavaş. He tamam, sonra şöyle geliyorsunuz şöyle geliyorsunuz, tamam mı? Sonra bak burada Burada dengeyi sağlamak önemli. Burada da zıplıyorsunuz ve iki yüz point için tıklıyorsunuz. Ez yani, yani bu kadar basit. Paintball gun mı kılıç mı? Az önce kılıca dayandım, öldüm. O yüzden paintball gun'ı alacağım ben. Bari bir yerde sakatlarım falan. Kılıç tutamazlar falan. Sonra kendim keserim. İşte öyle yaparız yani anca. Şimdi bak burada kılıçla beni doğramaya çalışanlar var. Aa, bu sefer hayatta kaldı. Aa, ayıp, geberdik geberdik. Yok yok, olmadı. Çete üyesi de ki koymuş lan. Böyle elli kuruş ver bak, penguenden elli kuruş isteyeceğim. Şimdi izleyin. Penguenden nasıl elli kuruş istersiniz? Penguenciğim ee, bana elli kuruş ver. elli kuruş ver iste daha. Lan sehir kekosu burada senin ne işin var böyle rengarenk takılıyorsun sen, ayıp lan böyle. Valla. Lan ne oluyor lan, siz ne konuşuyorsunuz burada? Ne benim üstadın yanına lakaytlık ediyorsunuz? İyi ördek mi kötü ördek mi? İyi ördek olmak güzeldir ama biz kötü ördek olacağız. Neden? Çünkü kötülük güzeldir.
Kötülük, iyilik arasında dengeyi sağlamanız gerekiyor. Ama gerçekten bak hep iyi olun da böyle oynadığı kötülükle iyilik arasındaki dengeyi sağlayın. Bak mesela böyle kötü ördek, böyle haşmetli, dişli mişli, böyle kırmızı gözlü şeytani böyle. Lan gelin lan buraya ördekle, sizin ya burada işiniz de bak burada gravity, o gravity çalışıyor lan ama nereye alıyorum gravity'yi? Kanadımın üstüne böyle boynumun bel fıtığı yapacağım bir yere alıyorum. Şeytan ördek gözü, evet haklısın, tamamen haklısın üstad, böyle şeytan ördekler, hatta şarkı söyleyen şeytan ördek, böyle elinize mikrofon e, mikrofon alamıyormuşsunuz. Zengin olmak mı, ünlü olmak mı? Ünlü olursan zengin olursun ama zengin olursan da ünlü olursun. Zengin olmak abi, çünkü ünlü olmak her bakımdan ünlü olabileceğin için kötü olur ama zenginlik zenginlik her türlü iyidir yani. Şimdi ünlünün çeşitleri var yani, ünlü ne bileyim kapkaççılıktan, uyuşturucudan, şeyden meyden falan her türlü boktan zımbırtı işten de ünlü olabilirsin. Efendim güzel bir işten de ünlü olabilirsin ama zenginliğin hepsi güzel ya. O yüzden zenginlik önemli. Benim dediğim bu yani, zengin olma. Bak böyle mesela para gözlü olmayın ama bak ya böyle para gözlüklü olun. Para gözlüklü olun ama para göz olmayın. Bak yine aynısı. Yine yine bak. Burada zengin abi olacaksınız. Evet bak yine az önce şapkamı çıkarttılar, şimdi geri verdiler yani. Bir daha niye çıkartmaya zahmet ediyorsunuz böyle oyunun oyunun kodlarındaki altyapı çalışanlarındaki işler, bunu bir daha takıp vermenin aleminde madem bir daha aynısını yapacaksınız, puh size ya. Bu bak bu bile artık isyan etmiş ya. Bu arkadaşımız, bu gacımız bile isyan etmiş. O, oha bak o da anladı X D diyor işte bak yani üstadın dili her şekilde anlaşılıyor. Bunda bunu anlayabiliyorsunuz. Evet üstadlar, bence çok güzel bir video oldu. Gerçekten bayağı eğlenceli geçtiğini düşünüyorum. Ben de gerçekten çekerken bayağı eğlendim. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.